Fatih Altaylı, beş Ocak iki bin yirmi beş, fatih altaylı nokta com nokta tr. Ferdi Tayfur ve saçma sapan soruşturmalar. Ferdi Tayfur hayatını kaybetti. Bu vesileyle saçma sapan bir soruşturmaya daha tanık olduk. Bir televizyon kanalında bir sunucu, herkes bir övüyor bir övüyor, bana göre sanatsal açıdan berbattı, ağlak bir arabesk yapardı dedi diye RTÜK inceleme başlattı. Bu sözün neresi soruşturuluyor anlamadım. Herkes Ferdi Tayfur'un yaptığı müziği beğenmek zorunda mı? Öldü diye eleştiriden muaf mı? Hakaret yok, bir şey yok. Kötü müzik demek suç mu? Ayıp mı? Hayatımda daha anlamsız bir soruşturma görmedim doğrusu. Artık neyi beğenip neyi beğenmeyeceğimize de RTÜK mü karar verecek? Peki sen ne düşünüyorsun diyecek olursanız, Ferdi Tayfur'a karşı olumsuz hiçbir düşüncem yok. Hatırladığım kadarıyla kendisiyle hiç tanışmadım, hiç karşı karşıya ya da yan yana gelmedim, tek kelime konuşmuşluğumuz yoktur. Bende iyi bir insan izlenimi uyandırmıştır. Kimseye karşı bir ayıbını da duymadım. Müziğiyle ilgili de hiçbir fikrim yok. Sadece bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bir kez bir şarkısını dinledim. Bir arkadaşım yeni ehliyetini almıştı ve babası da ona o yıl piyasaya çıkmış bir Golf G T I hediye etmişti. Otomobilini göstermek için gelip beni evden aldı. Otomobile bindiğimde otomobilin Pioneer müzik setinde çalan şarkıyı hayatımda ilk defa duyuyordum. Bu ne diye sordum. Ferdi Tayfur, Çeşme dedi. Şarkı bitince kaseti çıkardım ve başka bir kaset taktım. Ferdi Tayfur'un başka bir şarkısını da bir daha hiç dinlemedim. Müziği kimine göre iyidir, kimine göre kötüdür. Benim söyleyebileceğim müzik zevkime uygun olmadığıdır. Ama bunun soruşturma konusu olması saçmalığın daniskasıdır. Ama zaten bu ülke giderek saçma olmaya başlamadı mı? Murat Övüç adlı birine de başını örterek şaka yaptığı için dini değerleri aşağılamaktan soruşturma açılmış. Ne diyeyim? Not: Arabesk müzik karşıtı falan değilim, yanlış anlamayın. Orhan Gencebay'ın bazı şarkılarını eser dinlerim. Keza Müslüm Gürses'i beğenirim. Son dönem müziğini çokça dinlerim. Odada rapor gazetecilere özelmiş. Cuma günü Çam Sakura Şehir Hastanesi'nde yaşanan ve tabip odası tarafından hakkında soruşturma başlatılan bir olayı kaleme aldım. Olayı öğrenmemizi sağlayan İstanbul Tabip Odası açıklaması şöyleydi. Temsilcilerimizden aldığımız bilgiye göre yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört Çarşamba akşamı İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Genel Hasta Heyeti'nde görevli doktorlar, Sağlık Kurulu Sekreteri tarafından ertesi sabaha randevu oluşturularak başhekimlik makamına çağrılmışlardır. Ertesi gün toplu olarak odaya giren doktorlar, Başhekim Doktor Özgür Yiğit tarafından odada bulunan iki kişiyi silah ruhsatı için muayene etmeye davet edilmişlerdir. Tıbbi etik, iyi hekimlik uygulamalarıyla bağdaşmayan, insan onuruna uymayan bu davranışı kabul etmiyor, hukuki yönden sürecin takipçisi olacağımızı kamuoyuna bildiriyoruz.
Benim dışımda bazı internet siteleri de olayı haberleştirdiler. Aynı akşam gece yarısına doğru telefonum çaldı. Tanımadığım bir numara olduğu halde açtım. Karşımda bir bey, Çam Sakura Hastanesi başhekimliğinden arıyorum, bilgi verecektim dedi. Şaşırdım. Gecenin bu saatinde ne bilgisi, hastane mi yanıyor diye sordum. Hayır, yazınızla ilgili bilgi aktarmak istiyorum dedi. Yazımda adı geçen ve iki kişiye silah almaları için sağlık raporu verecek heyeti odasında toplayan Başhekim Profesör Özgür Yiğit'in basın danışmanı olduğunu söyledi, başladı anlatmaya. Başhekimin ne kadar değerli bir hekim olduğunu, binlerce çocuğa çok önemli kulak ameliyatları yaptığını, kongrelerde sunumlar yaptığını, önümüzdeki günlerde İstanbul'da yapılacak bir tıp kongresine başkanlık edeceğini falan anlattı. Ben de kendisine, ben başhekiminizin doktorluk yeteneklerini tartışmıyorum. Ben odasında heyet raporu verdirdiğini, bunun yakışıksız olduğunu ve tabip odası tarafından soruşturulduğunu söylüyorum. Çok iyi bir hekim olabilir ama yönetici olarak bu yaptığı rezalet dedim. Bu kez de biz bunu sadece bu iki kişiye yapmadık. A K P'lilere özel bir muamelede değil. Biz muhalif basından gelen gazetecilere de heyet raporunu odada verdiriyoruz dedi. Kan beynime sıçradı. Bunların gazeteci olması sizin ayıbınızı örtmez. O gazetecileri de ayıba ortak eder. Muhalif yandaş fark etmez. Yaptıkları ayıp dedim. Küfretmemek için telefonu kapattım. Ertesi sabah küçük bir soruşturma yaptım. Silah ruhsatı alabilmesi için başhekimin odasında özel heyet toplatan gazetecilerden birinin kimliğini öğrendim. Hikmet Genç adında tanımadığım biriydi. Diğerini öğrenemedim. Öğle saatlerinde başhekimin basın danışmanı tekrar aradı. Bu kez ortak tanıdıklarımızın adlarını sıralayıp kendisini onlara sormamı istedi. Yine başhekim Yiğit'in başarılarını sıraladı. Ben de kendisine, beyefendi konu siz değilsiniz. Başhekim beyin doktorluğunu da sınamıyorum. Haddim değil. Ama hekimler bu yapılandan rahatsız olmuşlar ve doğru değil. Tabip odası da soruşturuyor. Ben de bunu yazdım. Gidin onlara anlatın bunları dedim. Bu kez Özgür Yiğit'in ne kadar siyaset dışı olduğunu, siyasi hiçbir yaklaşımının bulunmadığını, her partiye eşit mesafede olduğunu, menzil cemaatinin kendisini görevden aldırmak istemesine rağmen uzun yıllardır farklı hastanelerde başhekimlik yaptığını anlatmaya başladı. Odada raporu iş adamlarına ya da partililere vermiyoruz. Sadece gazetecilere özel bir muamele bu. Çünkü tanınmış insanlar, tehdit altındalar ve silah almak istiyorlar. Rapor alırken de oradan oraya gezmelerini istemiyoruz. Rica ediyorlar, biz de kırmıyoruz dedi. Sonra da muhalif gazetecilere de aynı muameleyi yaptıklarını göstermek için Fatih Portakal'a da odada rapor verdik dedi.
Beyefendi, gazeteciler özel muamele istiyorlarsa onların yanlışı. Siz de bu özel muamele talebine yanıt veriyorsanız o da sizin yanlışınız. Onlar isteyebilir. Onların ayıbıdır. Siz yaparsanız bu hem yasa dışıdır hem de sizin ayıbınızdır diyerek kapattım. Gazetecilerin kendilerini çok özel ve ayrıcalıklı zannetmelerinden de çok sıkıldım. Ne zaman insan oluruz? Toplumların hak ettiklerini bulduklarını anladığımız zaman. Fatih Altaylı.